Oyuncu olmak yazan biri olarak dezavantajım oldu. Ya ben öyle düşünüyorum. Hani bunu da mı yaptınız? Çünkü o alanlar var ya. Yani siz oyuncuysanız oyunculuk yapınız. İşte yönetmenliğe pek tevessül etmeyiniz. İşte yazmayınız. Ben mesela resim de yapmaya çalışan biriyim. İşte takılar yapıyorum. Merakım var yani bir sürü bir sürü yere meylim var ve merakım var. Hayatımın bir dönemi terzilik yaparak geçirdim. Yani kendi yeteneklerimi keşfetmek hala bu yaşta. Bunun peşine düşüyorum. Çünkü bana çok iyi geliyor. Ya oturup televizyonda korkunç haberler seyredeceğime başka bir meşgale bulmaya gayret ediyorum falan.
Aynen.
Dolayısıyla yani ben edebiyat alanına girmek gibi haşa, ben sadece diyorum ya yazar değilim, ben yazan ya da yazmaya çalışan biriyim. Bunun çırağıyım ve asla ustası falan olmak istemiyorum. Bir konuda çırak olmak çok eğlenceli bir şey. Sizi koruyan da bir şey bir taraftan. Dolayısıyla yani aman kim bilir ne saçmalamıştır mı dediler, <laughs> bir şey dediler. Dolayısıyla yani yapımcıların aa Devrim bir kitap yazmış bakalım dediklerini pek zannetmiyorum. Bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum, bir tespit olarak söylüyorum. O yüzden hani inşallah günü gelir daha çok okunur. Boş verin filmi falan. Yapılıyor onlar zaten.
Çocuk yaşta aslında. Okuma çocuk yaşta başlatılır.
<laughs>
Ben kızıma ilkokul 1'e başladığı gün okuma yazma öğrendiğinden beri kitap okutturuyorum. Ve kütüphanesi mükemmel yani.
Harikasınız. Harikasınız. Öyle ailede başlıyor.
Evet, işte ailede başlıyor. Hem okurdu hem yazardı yani.
Devrim bu kadar
Pardon.
Devrimciğim bu kadar alçak gönüllü olma. Hani diyorsun ya oyunculuk yazarım. Yani yazarlar oyunculuk yapıyor, bir takım şeyler sizin mesleklerini yapıyor.
Ya elbette, elbette.
Bir de şöyle düşünelim hani aldığın eğitim, ben seni tanıdığım için demiyorum. Bence hiç öyle bir
Benim neredeyse 40 yıllık arkadaşım.
Onu yapabilmek de bir meziyet yani.
Evet. <laughs>
Oyunculuk da çok farklı bir meziyet. Siz bence hepsini başarıyorsunuz.
Ya insan hepsini aynı şiddette başaramaz muhakkak ama bunlar böyle tapusu alınmış yerler değildir. Ya denemekte beis yok. Ben ne bir yazarın oyunculuk yapmasına itiraz edebilirim, eğer layıkıyla yapıyorsa, ne de bir edebiyatçı birinin kitap yazmasına cümle kurmalı. Ya keşke üretim alanında herkes aktif olabilse. Yani herkes resim yapabilse, herkes tiyatro yapabilse keşke. Herkes yazsa, herkes dans etse.